Efendim?
Ne yapıyorsun Eda? Neredesin?
Bir şey mi var?
Senin şu arkadaşın Seval. Az önce şirkette Melda'nın yanındaydı. Senin bir şeyden haberin var mı?
Haberim yok. Ne konuştular?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum. Melda'da bir gariplik vardı, emin olamadım. Bana sadece Seval'in sana iş konusunda yardımcı olmaya çalıştığını söyledi. Bir işe girmişsin.
Doğru. Neyse, ben bir şey öğrenmeye çalışırım. Kapatmak zorundayım.
Alo.
Eda Hanım, kötü bir haber mi aldınız? Moraliniz bozuldu. Çay yaptım ikimize. Bir mola ver istersen.
Yok. Şey... Aslında ben izin istesem. Böyle ilk gün hiç olmadı biliyorum ama... işe yarın başlamış sayılsam olmaz mı?
Oho.
Gerçekten acil bir durum, o yüzden.
Peki. Bugünlük seni idare edeceğim. Patrona çaktırmayacağım. Ama yarın daha erken gel.
Teşekkür ederim.